Merhaba sevgili gebelerim, sevgili anne adaylarım. Evet, bu videomuzda size emzirme ile ilgili bazı püf noktalardan bahsedeceğim. Daha sonra gelen videolarımızda da emzirmede önem taşıyan birkaç pozisyondan, yine önemli noktalardan bahsedeceğiz. Ne diyoruz? Eğitimlerde de bunu söylüyorum ben. Pozitiflik çok önemli. Evet, doğum sürecinde pozitiflik inanılmaz önemli ama emin olun daha sonraki süreç, yani emzirme süreci çok uzun bir süreç, 2 yıl gibi sürebilen bir süreç. Bu dönemde de pozitiflik çok ve çok ama çok önemli. Yeni bir dönemdeyiz. Emzirme çok önemli. Bebeğimizin büyümesi, gelişimi açısından, anne ile bebek arasında kurulan bağ açısından çok önemli. Ama bu süreçte bizi bazı zorluklar da bekliyor. Bu zorlukları aşabilmemiz için hep söylüyorum, etrafa kulaklarınızı tıkayın, internetten uzak durun, mutlaka bir profesyonel yardım alın eğer zorlanıyorsanız diye. İnsanlar hep bu süreçte bebeğin memede kaldığı süreyi dikkate alıyorlar. Halk arasında bir söylem var. 2 saatte bir bebeği kaldıracaksın ve emzireceksin. Hayır, bu böyle değil. Biz ilk 24 saatte, doğumu takiben ilk 24 saatte diyoruz ki bebek 8 ila 12 kere en az emme işlemi yapılmalı. Bu da neye tekabül ediyor? Ortalama 3 saatte bir en geç bebeğimizin emzirilmesi gerekiyor. Bebeğin emzirme, emme belirtileri nelerdir? Bebek genelde dudaklarını, dilini emer bu dönemde. Ağlama daha geç gelen bir belirtidir. Parmağınızı yumuşakça bebeğin yanağına dokunduğunuzda bebek o yöne doğru başını çevirecektir. Yalanmalar, şapırdatmalar artacaktır ve bir süre sonra da artık açlık ağlamaları başlayacaktır. Bu dönemde bebeğimizi her istediğinde mutlaka mememize alıyoruz. Eğer uyuyorsa da bu süremizi kesinlikle sadece anne sütü alıyorsa 3 saati kesinlikle aşmamamız gerekiyor. Emzirmede doğru pozisyon çok ama çok önemli. Bebeğin beslenmesi açısından, sütün salınımının, memelerin boşalımı açısından doğru pozisyon çok önemli. Bir sonraki videomda size doğru emzirme pozisyonlarını anlatacağım. Artı mastiti engellemek için memenin doğru bir şekilde boşaltılması gerekiyor. O yüzden biz ilk dönemlerde ne diyoruz? Ben bunu bir ay olarak kabul ediyorum. Bir aya kadar mutlaka çift meme emzirmemiz ve bıraktığımız memeden bir sonraki emzirmeye başlamamız çok önemli. İkinci önemli nokta da kahverengi areola halkasının en az 3'te 2'lik kısmını bebeğimizin ağzına vermemiz gerekiyor. Bebeğin ağzının dolup meme ucunun damağa değip refleksin uyarılması gerekiyor.
Niçin önemli? Annenin meme ucu yaralanma riskinin en aza indirgenmesi açısından, bebeğimizin hava yutmaması açısından ve bebeğimizin güzel emmesi açısından.